Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar seminerlerle alakalı bazı sorularınız oldu. Bunlarla alakalı hatta pek çok kişinin soruları oldu. Hem de yeni çıkan bir haber var biliyorsunuz. Bununla alakalı biraz görüşlerimizi söyleyelim istedim. Şimdi hocam bir video izlemem yeterli mi? Bir kurs izlemem yeterli mi? Yeşil tik olmuyor. Ne zamana kadar izleyebilirim ve kursları kaçırdığım bir sorun olur mu? Şimdi arkadaşlar ilk önce kursları kaçırdığım bir sorun olur mu kısmından başlayalım. Ee, hemen şunu söyleyeyim. Zaten yeni çıkan haberi duymuşsunuzdur. Ee, şu, e, bugün itibariyle yine kaçırmış olduğunuz kursları izleyebiliyorsunuz. Semineri yani. Yarına kadar e, izleme hakkınız var. Dolayısıyla e, hemen girip, aynen kaçıranlar hemen girip semineri izlesinler.
Kaçıranlar hemen.
Peki hocam ben hiç izlemesem ne olur? Arkadaşlar bakın biz öğretmeniz ama neyiz? Devlet memuruyuz. Dolayısıyla devlet memuru olduğun için ne yapmalısın? O verilen bir görev olduğu için bunu yapman gerekiyor. Dolayısıyla eğer semineri izlemezseniz görevinizi yapmamış olursunuz. Dolayısıyla ne olabilir? Soruşturma açılabilir, ceza alabilirsiniz. Yani en hani e, ihtimali soruyorsanız bana e, o ihtimal budur arkadaşlar.
Evet.
Yani istenirse tabii ki her şey zaten sistem üzerinde belli. Kimin izlediği, kimin izlemediği. O yüzden hiç böyle risklere gerek yok. Semineri izlemeliyiz yani.
Ki şu anda ek ders almaya devam ediyoruz bildiğim kadarıyla.
Tabii, aynen.
Yani hani siz sadece o seminerlere girdiğiniz için ek ders alıyorsunuz gibi bir şey olmuş oluyor. Sonuçta bütün hafta içerisinde yapıldı, yapılan herhangi bir uygulama olmadı. Çok farklı bir uygulama.
Yani hani bu ek ders mevzusunu tamamen bilmiyorum ama hani öyle olması gerekiyor.
Hı hı.
Ben de öyle hatırlıyorum, hani öyle biliyorum.
Hı hı.
Hani bir değişiklik olmadı diye biliyoruz ama hani biz yapılması gereken şeyi bilelim. Yani yapılması gereken şey bu seminerleri izlemek ve yarına kadar süreniz var. Hemen kaçırmış olanlar izlesin arkadaşlar. Peki hocam bir tane izlemem yeterli mi? Bir video, bir kurs, bir seminer ya da daha fazlasının tamamını mı izlemeliyim? Ben üç dört tane izledim ama tamamını izlemedim diyen arkadaşımız da oldu mesela. Arkadaşlar bir tane kursu tamamlamanız yeterli. Bir kurs. Yani mesela girdiniz, içinde iki tane video var, üç tane video var, dört tane video var. İşte o mesela işte İngilizce ile alakalı bir tane seminer vardı. Ben onu izledim mesela. Hani o seminerin içinde iki video vardı. Onları izledim. Ama bir tanesine gir dört tane video var mesela. O zaman onları izleyeceksin. Yani bir tanesini size tanımlanmış olanlardan bir tanesini seçiyorsunuz ve onun içinde kaç video varsa onu izliyorsunuz. Yani mesela iki video vardı. Ben onları izledim ve tamamlamış oldum. Olay bu şekilde. Yani size hitap eden bir tanesini seçiyorsunuz arkadaşlar. Peki hocam yeşil tik olmuyor. Ben bunu ne yapmalıyım? Arkadaşlar bakın E B A'nın sistemindeki diğer, daha önceden de ben oradan kurs yapmıştım. Ee, İlknur hocamız da yapmıştı mesela.
Evet.
E B A'nın sisteminde o noktada şöyle bir şey var. Video tamamlandığı noktada replay tuşuna basmanız lazım. Yani tekrar oynat tuşuna basmanız lazım. Tekrar oynat tuşuna bastığınız zaman yeşil tike dönüyor.
Ee, ve o çarpıdan kapatın. Yani bu şekilde yeşil tike dönmüş oluyor. Yeni bölüme geçmiş oluyor varsa eğer. Dolayısıyla yeşil tik sorununu bu şekilde halletmeniz mümkün. Ee, seminerleri dediğim gibi arkadaşlar mutlaka izlemeniz lazım zaten. Hocam üç dört seminer izledim yeterli mi diyen arkadaşımız, evet yeterli, sen bol bol yapmışsın değerli arkadaşım.
Evet, yeterli. <laughs>
Tamamını tamamlamanıza gerek yok. İçlerinden sadece bir tanesini seçip izlemeniz yeterli arkadaşlar. Ee, istenen şey buydu zaten. Hocam yüzde sekseni tamamlamak yeterli diye anladım ama doğru mu anlamışım? Tamamını izlemem mi gerekiyor diyen bir arkadaşımız da oldu mesela. Arkadaşlar tamam yüzde seksen gerekli ama hani orada kursta öyle yazıyor yani. Kursun içine girdiğiniz zaman seminere yüzde seksen yeterlik şartı diyor.
Hı hı.
Tamam da mesela ikinci tik olmadan hani ikinci şimdi bir videoyu izledin yüzde elli oldu. E, ikinci videoda yeşile dönmeden yüzde yüze dönüşmüyor. Dolayısıyla yüzde sekseni nasıl sağlayacaksın? Dolayısıyla tamamını tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani hani başka türlü dönmüyor. Herhangi bir sınav şartı da yok zaten. Sadece izlemeniz gerekiyor. Dolayısıyla zorluğu yok arkadaşlar. İstediğimiz semineri izlemeyi izleyebilir miyiz? Evet, herhangi, yani bak ben fizikçiyim, İngilizce ile alakalı olanı izledim mesela. Ee, bu şekilde kendinize hitap edeni seçeceksiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi risk almaya gerek yok. Yani kaçırdıysanız hani Milli Eğitim yeni bir hak daha tanıdı. Kaçırdıysanız mutlaka izleyin arkadaşlar. Bu anlamda risk almayın. Ee, dediğim gibi bu devlet memuru olduğunuz için verilen görevi yapmanız sizin sorumluluğunuzdur. Aynı derse girmemek gibidir. Aynı nöbeti tutmamak gibidir. Ee, o yüzden hani başınız ağrımasın sonradan. Ee, internetiniz kesilmiş olabilir vesaire vesaire. Herhangi bir sorun yaşamışsınızdır. Ee, sorun yok. Yani bununla alakalı dediğim gibi yarına kadar izleme hakkınız var. Mutlaka ve mutlaka tamamlayın arkadaşlar. Dediğim gibi sadece bir tanesini izlemeniz gerekiyor. Bir tanesini seçeceksiniz. Orada dört beş tane kurs vardı. Birisini seçiyorsunuz. Evet İlknur Hocam, ekleyeceğim bir şey var mı?
Ekleyeceğim bir şey yok. Ben zaten semineri almadım. <laughs> İzinde olduğum için.
Ne raporluyum diyorsun ha?
<laughs> O yüzden <laughs> kolay gelsin.
Evet. <laughs> Sağ olun.
<laughs>
Evet, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.